Bugün on beş Mart iki bin yirmi Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcundaki ay uzak hedeflerimiz ve ideallerimizi öne çıkarıyor. Bugün spor ve fiziksel aktiviteler, gezi, seyahatler, açık havada yapılacak etkinlikler için günü değerlendirebiliriz. Gelecek planlarımız, kişisel girişimlerimiz, eğitim ve benzeri alanlarda aile büyükleri ve otorite pozisyonlarındaki kişilerle görüşmek için sabah saatlerini değerlendirebiliriz. Bireysel bakış açımız ve özgürlüklerin önemi artacağından zaman zaman çevremizdeki kişilerle fikir ayrılıkları yaşayabilir, kendimizi kısıtlanmış hissedebiliriz. Toplumsal faaliyetler, evrensel konular, özgürlükler, arkadaş gruplarımız içindeki organizasyonlarda daha idealistçe yer alabileceğimiz bir gündeyiz. Öğle saatlerinde zihinsel yaratıcılığımız artabilir, ilginç fikirler üretebiliriz. Bilim, teknolojiyle ilgili hızlı gelişmeler olabilir, çeşitli haberler duyabiliriz. Sosyal yaşamın hareketleneceği öğle ve akşam saatlerinde kısa gezi ve seyahatler yapmamız da mümkün. Yay burcundaki ay gece saatlerinde Balık burcundaki Neptün'le dik açı yapacak. Daha içe dönük ve hassas olabileceğimiz gece saatleri maneviyat ve tefekkür için de değerlendirilebilir.